Karşındayım işte, ne duruyorsun? Cesaretin yoksa yolun açık olsun. Cesaretin yoksa yolun açık olsun.
Yine bir konser çıkışı. Sevenlerim beni yine yalnız bırakmadı. Hava soğuk, tatlı bir yorgunluk. O ilanın önünde durduk. Makrom Yapı. Ve birden hayallerimin evindeyim. Sıcacık, keyifli, ferah, yepyeni. Her gün beni daha da mutlu eden. Ben istediğim evi Makrom Yapı'nın projelerinde buldum. Artık hayallerimin temelinde Makrom Yapı var. O kadar mutluyum ki anlatamam. İnsanın kendi evi gibisi yok. Şimdi sıra sizde. Makrom Yapı.
Hayallerinizin temelinde biz varız. Makrom Yapı.